Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Evet, bugün yine sizler için, yine sizlerle birlikte muhteşem bir açılımla e, beraber olacağız. Evet, bugünkü konumuz aklımdaki kişi pişman mısın diye soracağız. Beni bu kadar kırdın, döktün, üzdün, ağlattın ama senin keyfin yerinde mi? Hiç mi pişmanlık duymuyorsun? Hiç mi vicdanın sızlamadı diye bir soracağız bakalım. Eh, o zaman ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir kesiyorum ve tabii ki her zaman olduğu gibi rezone olmanız için şöyle bir rezone olun, odaklanın bakalım kartlarıma ve tabii ki yine önce can sonra canan mottomuz biliyorsunuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde, niyetinizde olan kişiyi niyetinize alın ve sorun bakalım. Beni e, bu şekilde kırdığın için, üzdüğün için e, ya da bunları yaşattığın için pişmanlık duyuyor musun, pişmanlıkların var mı diye sorunuzu odaklanarak sorun bakalım. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Tabii ki ben de bir yandan kolektif enerjime en doğru cevapları alabilmek adına da kartlarınızı seçtim. Evet, şimdi canım gönül dostlarım, burada niyetinizi aldınız. Tabii ki az önce de dediğim gibi bu açılımlar bütüne olan açılımlar. Evet, bakalım bir de After Tarot destemizden bir bakalım. Sonra da neler yaşamış. Bak, bakar mısınız? Aa, evet. Yani aslında bu kartı almam lazım. Önemli bir mesaj var çünkü burada. Yine niyetimizi alalım. Evet. Bakalım After Tarot'ta daha sonradan neler yaşı- yaşamış. Ee, gerçekten pişmanlıkları var mı? Bu sorunun cevabını bir de After Tarot'tan isteyelim. Bakalım bize daha net ve keskin cevaplarla geleceğinden eminim ki zaten daha karıştırırken de hemen geldi.
Ve tabii ki evet hayır, meleklerden gelen evet hayır cevabına bir bakalım. Bakalım meleklerden nasıl bir destek gelecek bu soruya. Evet arkadaşlar, bir daha soruyorum. Diyorum ki aklımdaki kişi bana yaşattıklarından pişman mısın diyoruz. Ve tabii ki bu açılımlar bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar. Siz kendinize ait olan kısımları sevgiyle alıyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar istiyorum ben diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan. Aa, şöyle geldi. Tabii ki alacağım. WhatsApp hattımdan lütfen yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, eğer ki tesadüfen denk geldiyseniz de baktınız Makbuş ablayla da enerjiniz uyuşuyor. Lütfen kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak destek verirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi canım gönül dostlarım, hemen şöyle kartlarımı kolektif enerjime niyetle açıyorum. Bakalım pişmanlıkları var mıymış? Bak ne zaman yaşanmış bunlar, hemen e, zamanla mesajla da geldi. Evet. Şimdi ilk destem tabii ki benim özel destem ki e, orada zaten e, hemen e, mesajlar yerini buldu diye düşünüyorum. Kolektif enerjim, pişman, direkt ilk mesajımız pişmanla başlıyorum. Niye? Şimdi geçtiğimiz ikili zaman önce yaşanmış bunlar. Geçtiğimiz, yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren biliyorsunuz ben zaman veriyorum ve zamanlarım zamansız zamana niyetliyse, zaman vermediysem şu andan itibaren bir geri gidiyorsunuz. Geçtiğimiz iki saat, iki gün, iki hafta, iki ay içi, ikinci ay ya da ikili bir tarihte bir yaşanmış. Böyle bir hayal kırıklığı ve bir olumsuzluk maalesef ki mevcut da var bu ilişkide. Şimdi bu yüzden dolayı da e, bu yaşadığınız hayal kırıklığı ve olumsuzluktan da kaynaklı e, ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olabilirsiniz. Ya da aranıza mesafe girmiş olabilir, şehir ya da ülke ayrılığı olabilir. Hani iletişim halindesinizdir ama hani hala içten içe ya bana bunları yaptı, bunları söylediği insan hiç mi pişman olmaz diye düşündüğünüz bir durumun içinde de olabilirsiniz.
Şimdi bir kere öncelikle şunu söyleyeceğim. Sürprizlere açık olun. Sizi çok şaşırtacak sürpriz bir hamleyle geliyor o niyet ettiğiniz kişi. O pişmanlığını belki egosu, kibiri ya da işte o ben bana kurban olayımcı yanından, hani o kendine laf söyletmemek, toz kondurmamak adına kabul etmez ama hani e, aslında ben gene haklıydım ama işte senin de haklı olduğun taraf vardı gibi gibi belki yaklaşabilir konuya. Ama burada her halükarda sizinle bir iletişime geçeceğini, çünkü etrafında maalesef kafasını karıştıran insanların çok olduğunu, e, zaten o da böyle biraz belki ilişkinizde ya da sizinle bağlantılı kafa karışıklığı yaşadığı için de bunları size yaşatmış olduğunu söylüyor kartlarım. Ama ve lakin her türlü sizi tekrar kazanabilmek adına, o pişmanlığını ya da o vicdanını törpüleyebilmek adına, hani ki vicdanını rahatlatabilmek adına size bir hamle yapacak ve size bir gelişi söz konusu. Evet, gördüğünüz gibi After Tarot diyor ki ikilemleri vardı diyor, pişman olup olmamakla ilgili ikilemleri vardı ve şu anda da zaten o ikilemlerden çıktı, net bir şekilde o pişmanlığını yaşıyor. Çünkü neden? Özellikle ilişkinizle bağlantılı, ne dedim? Kafa karıştıran insanlar ya da kafa karışıklığı yaşadığı bir şeyler var ve bu yaşadığı şeylerle ilgili de bir şeyler gün ışığına çıkmış. Arkadaşlar, karanlıkta kalan bazı şeyler aydınlığa çıkmış ve bunlar aydınlığa çıktıktan sonra da ne yapıyor? Harekete geçiyor. Bakın, harekete geçecek arkadaşlar. Size bir şekilde gelecek. Sizinle e, o pişmanlığını paylaşacak ama siz yine de çok dikkatli olun. Hani size böyle o pişmanlığıyla gelirken şeytanca düşüncelerle ya da farklı fikirlerle de adım atabilir. Yani sizin zaafınızdan, zayıflığınızdan, sizin ona olan duygularınızdan e, ya da iyi niyetinizden faydalanmaya çalışabilir. Burada sizin kırılıp üzülmemeniz çok önemli. Çünkü bakın tekrar gene aynı noktaya gelebilirsiniz. Evet, biz daha önce bunu yaşadık. Ee, yine gelmişti. Gene aynı şeyi mi yaşayacağız e, düşüncesinde olabilirsiniz. Ama burada niyet ettiğiniz kişi sizden ayrılık sonrasında hakikaten o kaldığı ikilemlerden e, bir şeylerin ortaya çıkmasıyla sıyrılıyor ve sizinle ilgili bir şeyleri net bir şekilde sabitliyor. Yani Evet, ben bazı hatalarda bulundum. Hani e, bir e, filmde vardı ya, sor bakalım niye yaptım, işte sor bakalım niye söyledim mottosunda size bir yaklaşımı söz konusu olacak. Ki zaten meleklerden gelen cevaplarda, soru cevaplarda size diyor ki evet, bu durum düzelecek. Hatta bakın daha iyisi var derken burada şöyle bir alternatif sunuyor size. Evet, belki o pişmanlığını dile getiremeyecek. Hani daha iyi bana dile getirebilirdin, bunu e, bir şekilde bana beyan edebilirdin diye düşüneceksiniz. Ama ve lakin az önce de söylediğim gibi o belki gururundan, egosundan ya da o hani kendini beğenmişliğinden, hani o kendi e, şeyini, kibrini ayaklar altına almamak adına almamak adına hani sizin istediğiniz gibi olmayabilir ama her halükarda yine meleklerimden size gelen yanıt diyor ki sen yine de olumlu ol, olumlu düşün diyor ve burada sana pişmanlıkla geleceğine inanman çok önemli. Bak ne kadar üzülmüşsün, ne kadar üzülmüşsün canım gönül dostum. Gerçekten e, sağlık problemleri yaşamışsın, fiziksel ya da psikolojik. Evet bak o pişmanlığıyla gelecek ama burada onun o tavırları, konuşmaları ya da hareketlerinin sonucunda onu affetmek ya da affetmemek ya da onun gerçekten pişman olup olmadığını anlamak ya da düşünmek tamamen size kalmış diyor kartlar. Ve burada bak ne diyor? İddialı olun. Yani siz burada eğer bir şeyi savunuyorsanız, niyet ettiğiniz kişinin karşısında e, sizi üzüp kırıp geçirdiği konuyla ilgili bir inadınız var ise, evet burada ben haklıydım, aslında doğru olan bendim diyorsanız da burada iddialı olmak bu anlamda çok önemli. Yani iddianızı, savınızı, düşüncenizi muhafaza edin. Her ne kadar size pişman gelse de, pişman gelse de siz düşüncelerinizden, tavrınızdan ve duruşunuzdan taviz vermeyin. Sonuçta geliyor mu? Geliyor. Pişman mı? Pişman. Biz bunu gördük en azından. Şu an bizim bildiğimiz bu. Onun zaten yapmak istediği, nasıl bir fırsat yaratsam da, bak nasıl bir şey yaratsam da gelsem diyor. Bak ben diyor tam diyor gidiyordum, arkamı döndüm gidiyordum ama başka seçenekler olduğunun da farkına vardım. Şöyle bir geri döndüm diyor geriye ve e, tabii ki bir şeyler aydınlığa da çıkınca, hani düşündüğü gibi olmadığını görünce, görünürün arkasında hani o görünmeyenler dediğim kısım var ya, sizinle ilgili belki de bir şeylerin zannettiği gibi olmadığını görünce e, daha da büyümüş bir pişmanlık görüyoruz burada. Şimdi burada bak ne diyor?
Sana ve kendime karşı bir kere diyor dürüst olmayarak ben bir hata yaptım. Evet, aslında ben seni gerçekten hiç hak etmiyorum diyor. Bakın hak edişler çok önemlidir. Demek ki e, o hak ediş için alma verme dengesi bozulmuş. Demek ki siz bu ilişkide, bu sevgide daha çok veren, daha çok kendinden taviz ve ödün veren taraf siz olmuşsunuz. Ve bakın pişmanlığı nasıl var? Nasıl var? Hayallerine düşmüşsünüz. Artık diyor sen benim hayallerime düştün ve ay ay bu kadar mı üstüne gelir? Bakar mısın? İşte hep diyorum enerji bu, enerji bu, enerji bu. Arkadaşlar bakın kaç farklı desteden, kaç farklı kağıt seçiyorum ve sizin enerjinizi kodlayarak, sizin enerjinizi reiki çalışarak hazırlıyorum kartları ve gelen kartların uyumuna bakın. İşte biri Hanya, biri Konya değil yani. İşte böyle arkadaşlar, enerji uyumu budur. Ve bakın alın buyurun size pişman mı sorusuna daha daha net nasıl gelebilir? Diyor ki davranış şeklimi açıklamak için iyi bir sebebim yok. Keşke keşke özür dileyebilseydim. Evet, şu an ben yaralıyım, içten içe yaralıyım ve senin sevgini de kesinlikle hak etmiyorum derken, evet bak nasıl pişman, nasıl pişman. Her düşünce sensin, aklımı işgal ediyorsun, senden kaçamıyorum diyor. Yani o kadar vicdan azabı çekiyor ki kendi üç dünyasına, sizi üzdüğü için, ağlattığı için, kırdığı için, her neyse artık ne yaşattıysa. O yüzden diyor ki sürekli sürekli bir yerde bir şeye tam diyor meşguliyetteyken diyor bir anda aklıma sana yaptıklarım geliyor diyor. Ah ben ne yaptım diyorum diyor. Ama işte o kahrolası lanet olası gururu yüzünden de belki de o kibri yüzünden de bunu size ifade edemiyor. Ama bir şekilde e, bak dengeleri kurabilmek adına sizinle e, dengeyi kurabilmek adına sizinle bir yola çıkacak, gelecek, iletişimde var zaten burada da gördüğünüz gibi. Ama burada ne diyor? Dikkatli ol diyor. Bak gelirim, evet sana diyor güzel bir başlangıç yapmak için elimi uzatırım ama bu elimi uzattığımda böyle akrep gibi de diyor sokabilirim. Hazırlıklı ol diyor. Ve son olarak da diyor ki lütfen seni böyle diyor hayal ettiğim için de diyor bana diyor kızma, benden nefret etme. Çünkü ben belki duygularımı sana açıklayamıyorum ama kendi içimde gerçekten vicdan azabı çekiyorum ve pişmanlık yaşıyorum diyor arkadaşlar. Çok net, son derece açık ve tamamen tık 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 taşların yerine oturduğu bir açılım oldu. Kolektif enerjime teşekkür ediyorum. Enerjiniz muhteşem.
Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. O pişmanlıkla o kedilerin hepsi gelsin dizlerinin üzerinde hepinizin karşısına diz çöksün inşallah. Yalvarsın diyorum. Tabii ki abonelerime diyorum bunu. Siz de bu enerjide olmak istiyorsanız oluverin abone. Aa, çok bir şey değil. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.